İbrahim Zübükzade, yemin için kürsüye buyurun.
Zübükzade çıktı, susun hele.
Devletin bağımsızlığını, vatanın ve milletin bütünlüğünü koruyacağıma, milletin kayıtsız şartsız egemenliğine, demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine bağlı kalacağıma ve halkın mutluluğu için çalışacağıma namusum üzerine söz veriyorum.
Allah'a şükür bugünleri de gösterdi.
Tutmayın beni, sevinçten kendimi pencereden atacağım.
Bayram belleyelim bugün. Öyle, vallahi öyle.
İçelim, içelim.
Bre densizler, neredeyse düğün bayram edeceksiniz. Zübükten yemediğiniz kazık kalmadı, mebusluğuna mı sevinirsiniz ha?
Yok be Bedir Hoca, Zübük'ün mebusluğuna değil, ondan kurtulduğumuza seviniyorum.
Hay yaşa!
Bu alçağı mebus yapıp başımızdan savdık ya, gerisini Ankara düşünsün.
Tabii ya, Ankara
Şakır da şükür!
Şakır da şükür, şakır da şükür, şakır da şükür.